Asya Kaplanı Timur'u inceleyelim mi? Timur, on dördüncü yüzyılın sonlarında Orta Asya'dan yükselerek geniş bir imparatorluk kurmuş, hem askeri başarıları hem de kültürel katkılarıyla dünya tarihine damgasını vurmuş bir liderdir. Batı'da Tamerlane olarak da bilinen Timur, Türk-Moğol kökenli bir komutandı. Onun liderliği, cesaret, kararlılık ve üstün stratejik zekanın bir örneği olarak tarih kitaplarında yerini almıştır. Timur, bin üç yüz otuz altı yılında günümüz Özbekistan topraklarında Samarkand yakınlarındaki Keş şehrinde doğmuştur. Çocukluk döneminde aldığı eğitim ve yerel liderlik becerileri onun gelecekteki başarılarının temelini atmıştır. Timur, gençlik yıllarında çeşitli savaşlarda yer almış ve çevresindeki kaos ortamında gücünü arttırarak siyasi ve askeri liderlik pozisyonuna yükselmiştir. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.